Sen hiç hayatında bu eve kapı mı aldın da elimizin altındaki kapıyı kırıyorsun eşek herif?
Niye öyle konuşuyorsun baba ya? Keyfimizden mi kırdık sanki? Annemler dışarıda mı kalsalardı? Mecbur kaldık bir yerde sanatımızı icra etmeye.
Hı, tüküreyim senin sanatına.
Öyle konuşma baba ama ayıp oluyor ya.
Bak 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 bu babaya nasıl çemkiriyor ha? Lan bana bak. Üçünüzü de koyarım kapının önüne. Ahirete kadar orada kalırsınız vallahi. Yarın yapılacak o kapı. İşte o kadar.
Ya tamam baba, sinirlenme ya, asabını örseleme.
Aa!
Olan olmuş artık. Büyüğüne eziyet.
Evet.
Ev ev değil, akıl hastanesi mübarek. Bir anahtara sahip çıkamayan iki bunak karı, kendini ninja zanneden bir salak oğlan.
Bize bunak diyorsun ama Zekeriya sen kendine bir bak Allah aşkına. Geçen gece el alemin arabasını kendi arabam diye kurcalamadın mı? Ha? Yani adamla karakolluk olduk ya o saatte böyle hırsız diye alarmı çaldı arabanın.
O başka. Aynı bizim arabaya benziyordu adamın arabası.
Aman ne kadar benziyordu yani Zekeriya. Çimen yeşili jip.
O kadar olacak kızım. Tabii biz kafası meşgul adamız. İş yerinde bin bir türlü şeyle uğraşıyoruz. O kadar karışıklık olacak tabii ki. Hı. Armut dibine düşer. Al işte ikisi aynı sen. Kafa kafaya verip anahtarı unutmuşlar. Çok meşguller ya hanımefendiyle beyefendi. Lan sen o kafanı kiremitlere, tuğlalara vura vura olan aklın da gitti senin ha.
Aa, rica ederim babama ya. Kırıcı oluyorsunuz bakın ha. Biz orada sadece mermere kiremite kafa atmıyoruz. Spor, felsefe. Oğlum haftaya yeni bir kuşak takacak diye övüneceğiniz yerde peh.
Hasta! Hele! Hele lan!
Baba, bence dalgınlık konusunda annemden çok sana çekmişizdir. Hatırlıyor musun? Sinop otobüsü mola verdiğinde otobüsleri karıştırıp yanlışlıkla bindiğin gezici kütüphane otobüsüyle 11 ilçe dolaşmıştın. <laughs> Ay, böyle biri daha yoktur herhalde.
Lan ağzında lokmayla gülme lan, boğulacaksın lan.
Doğru söylüyor çocuk yani Zekeriya. Hadi otobüse yanlışlıkla bindin diyelim. Yani 11 ilçeyi nasıl dolaştırdı sana gezici otobüs ha?
He, ben yer miyim be? Daha biner binmez anladım yanlış otobüse bindiğimi. Ama şoföre diyecektim ki kenarda beni indirin ben başka bir otobüse bineyim diyemedim.
Evet. Onun için biz öyle bekledik mola yerinde saatlerce böyle arkamızdan gelecek diye.
Sorun oldu baba, anlat.
Sonra girdim içeri tabii. Kitap dolu içerisi. Onun kabı, öbürünün ön sözü falan derken dalıp gitmişim. Adamlara da beni indirin demeyi unutmuşum.
Sıdıka, sen gülüyorsun ama bir şeyi de dikkatinden kaçırıyorsun.
Pardon baba.
Kitap okuyordum dedim. Gençken ben de enteldim. Sıdıka Hanım, senin dalgınlığın değil ama entelliğin bana çekmiş.
Ay hiç entel görmesek yani inanacağız vallahi billahi, tövbe tövbe. Ay senin gençliğindeki entelliğin var ya Zekeriya.
Var.
Kafamda, kolumda, her bir yerimde izi duruyor hala ha. Yani.
Ne var? Gençken ben de okurdum kitap, mecmua falan. Ama sen gençken daha tuhaf bir karıydın yani.
Nasıl tuhaftım. Ay ne biçim konuşuyorsun çocukların yanında Zekeriya böyle?
Baya.
Ne tuhaflığımı gördün?
Yalan mı? Daha bir deli tuhaf karı değil miydin? Şş, bu var ya bu askerde elin herifini ben zannedip ona verdi bir torba ıspanaklı böreği ya.
Ne yaptın anne ya? Nasıl kaptırdın bir torba ıspanaklı böreği?
He?
Ha?
He?
Aman oldu işte canım. Ne var? Ha, acemiyken askere ziyarete gidiyordum. Sorumlu başçavuşa Sinoplu Zekeriya'nın adını yazdırdım.
Hı?
Gele gele başka Zekeriya geldi.
Hı?
<laughs> Hepsi birbirine benziyor. Tıraşı aynı, kılığı, kıyafeti. <laughs> Hepsi Mehmetçik işte. Ha, ben de o zaman heyecanlıyım, yeni evlenmişiz. Hadi oldu işte.
Peki öteki gelen Zekeriya sen kimsin hanım demedi mi sana?
O da beni oradaki hemşirelerinden birisi ziyarete geldi zannetmiş. Zaten çocukla topu topu 5 dakika görüşebildik. Ya ben verdim böreği. Onu sonra çağırdılar gitti. Arkadan baban geldi.
Ya nasıl da canım çekiyordu ıspanaklı böreği iyi bilseniz.
Bölüğün altını üstüne getirip bulsaydın o ıspanaklı börek hırsızını baba. Ailenizin nafakasını gömçürmüş şerefsiz be.
Akşam gittim buldum Sinoplu Zekeriya'yı buldum da adam dağıtmış tabii bizim ıspanaklı böreği. Yani bir telefon şişecekti, revire gidecektim ya.
Sen de kısmetine küs yani Zekeriya ha? Ay bugün de aldım ıspanak yufka falan şöyle bir şey yapayım diye ama sen böyle çilingir kapı, pencere falan derken gümbürtüye gitti bizim ıspanaklı börek.
Lan hatırlatmayın lan şu anahtar mevzunu, hatırlatmayın lan!
Sıdıka sen bırak şimdi onları, bize bir orta şekerli kahve yap gel hadi.
Tövbe tövbe! Ev yıkılsa haberim olmayacak be. Komşular telefon etti. Biri sizin balkona merdiven dayamış, evi hırsızlar götürüyor diye.
Hayret bir şey yani Zekeriya ha, Samim'i tanımamışlar mı balkonda? Biz de aşağıda öyle Sıdıka'yla bakıp duruyorduk.
Ulan teleskopla mı görüyorum ben sizi? Salak salak konuşma. Zaten hırsızı duyunca elim ayağıma dolandı. Arabayı da uzağa park ettiydim. Bir taksiye atlayıp apar topar geldim. Geldim ama balkon kapısını Samim Efendi indirmiş.
Çocuğa niye taş atıyorsun şimdi Zekeriya ha? Olan olmuş. Ay sen de böyle panikleyip taksilere para ödeyeceğine şu camı yaptırırdık değil mi o parayla?
Lan siz var ya siz...
Taksi? Taksi? Hay aklıma tüküreyim ulan be!
Aa,
Nasıl unuttum ben adamı ya?
ne oldu baba ya?
Allah!
Hakikaten baba ne oldu ya?
Orada bekliyor hala, gördün mü ya?
Zekeriya ne oldu? Kim?
Ya taksiciye dedim ki sen biraz bekle, yukarıda kötü bir şey falan varsa hırsız falan karakola gideriz dediydim. Adamı orada unuttum, görüyor musun ya?
Hayda.
Biraz daha aklıma gelmese vallahi zamlı tarifeye kalacağız ha. Ulan ne biçim yazmıştır şimdi al. Hep sizin şu anahtar bokunuza. Tüh!
Aa, biz anahtarı unuttuk ama sen de taksiciyi unutmuşsun yani Zekeriya Bey. Ha? Çocuklar gelin gelin gelin, babanızı yalnız bırakmayalım. Belki pazarlık ederiz adamla, o da insan evladı ya.
Evet, evet, evet.
Azıcık indirim yap, seni unuttuk falan deriz.
Evet.
Adam insafa gelir. Hadi yürü koş koş koş.
Hadi hadi hadi.